Ya. Her şeyi sömürüyor ha.
Ya bu niye bana sıkıyor ya? Ben sana ateş etmedim ki.
Sıkma abi. Abi bak buradan kit alıp çıkacağım abi. Abi vallahi kit alıp gideceğim abi.
Bana da yapsana varsa.
Anan. Ananı sikeyim. Kaç. Kaç ananın al. Lan. Abi kitimi basıp gideceğim abi ya. Abi zaten dört.
Anne varsa bana da yapsana.
Yok hayır. Zaten çok az var oğlum. Sadece bana yeter.
Ne lan?
Kit.
Ana, ana.
Seni vuranı vuracağım.
Gerçek adam buradan ah alır. Nah vurur. Sen de önündeki bot, bota bayılıyorsun. Seni vuranı vuracağım diyorum.
Ya zıplıyorum. Gücü. Arkadaşlar ben şimdi oturup ağlamayayım da ne yapayım? Zaten bu sersefil arkadaşınız her şeyi sömürdü. Haram zıkkım olsun sana. Ee, külçe altın verdim ona, bilgisayar verdim. Tablet bilgisayar verdim. Sömürdüm. Haram zıkkım, zıkkım olsun ona. Arkadaşlar. Öyle. Bana bir bok vermiyor. Tabii ki.
Ne? Ben sana ben sana ne? Ben sana her şeyi verdim ya. Ya kanka ya.
Lan ne her şeyi verdin? Hiç vermedin ki bana kanka.
Kanka yürü git ya. Aç köpek.
Lan bana bir bok vermedin ki.
Ben sana seksen ben her şeyi verdim ya sana.
Lan bana bir vermedin.
Anne telefonu.
Ne?
Anne telefon. Telefon. Allah Allah acaba nereye bırakmışım?
Ne verdin kanka, ne verdin söyle.
Kanka bunu verdim, bunu verdim, şunu verdim, bunu verdim, bunu verdim. Ne vereceğim? Hayvan. Allah Allah.
Bana bir bok vermedin.
Ben sana küstüm.
Ya kanka hala diyorsun ki bana hiçbir şey vermedi. Vermedi.
Lan! Hı. Bana hiçbir şey vermedin kanka.
Bana hiçbir şey vermedi kanka.
<laughs>
Kanka. O nasıl gülüş?
Hadi Allah arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Ee, P U B G oynuyorsanız bana davet atın. Ee, kabul ederim arkadaşlar. Ee, hoşça kalın. Mutlu kalın. Huzurlu kalın. İyi kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanala abone olup kanala abone olup like atmayanlara gece e, yatağına ben basacağım. E, onu kanala abone olup like atmayanın inşallah gece ka- kapısı kap, kapısı gıcırdar. <laughs>